Seyhan Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nce Doğu Akdeniz Belediyeler Birliği İşbirliği'nde personeline kişisel iletişim becerileriyle öfke kontrolü ve stres yönetimi eğitimi verdi. Hizmet içi eğitim programı kapsamında gerçekleştirilen ve Yaşar Kemal Kültür Merkezi toplantı salonunda yapılan eğitimde başta zabıta olmak üzere özellikle halkla birebir iletişim içinde olan personele öğretim üyesi doçent doktor Gülgün Karahalil tarafından bilgiler aktarıldı. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay, Seyhanlı'ya verilen hizmet kalitesinin artırılması için hizmet içi eğitim programlarının devam edeceğini kaydetti. Akay, personelimize günün şartlarına göre yeni veya yenilenen bilgileri ve ilgili personele de teknolojik gelişmeleri aktarıyoruz. Amacımız halkımıza hızlı, sonuç odaklı ve günün şartlarına uygun çözümler üretebilmektir, dedi.